Merhaba.
Buradan da hem çamuru tutma hem de bundan gaz elde etme, enerji elde etme.
Evet. Evet.
Buradan e, bütün tesisi görebiliyoruz. Kuş bakışı.
Şimdi Sayın Başkan diyor ki bunları aynı zamanda birer sanat eserine dönüştüreceğiz. Beton yığını olarak görünmeyecek diye.
Yani yolda yolda onu genel başkanımızla konuştuk, karar verdik.
Evet. Evet.
Şimdi bu blok binalar bir sanat eserine dönüştüreceğiz ve bir sanat strüktürü haline getireceğiz diye
Evet.
Evet, evet.
karar birliğine vardık.
Evet. Oldu mu?
Türkiye'de ilk oluyor.
E, ne zaman biter inşaat tahminen?
Buranın toplam e, bitim süresi bir yıl.
Foto çok giriyor. Bir yıl.
Tam bir yıl sonra tamamlayacağız inşallah.
Ha, bir yıl sonra düğmeye basılacak, faaliyete geçecek.
Bitmiş olacak. Evet, evet geçecek.
Güzel.
İnşallah Ekim ayında seneye gelip açılışını yaparız genel başkanım.
Evet. İnşallah beraber beraber yaparız.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Evet. Kolay gelsin.
Altı tane.
Şu ikisi de yapılacak herhalde.
Şu ikisi yükselecek tabii.
Evet.
E, kalıplar böyle yükseliyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Altı tane, beş, altı.
Evet.
Altı tane.
Evet.
Şu anda bizim bulunduğumuz yerde burası.
Evet.
Çamur çürütücüler.
Evet.
Altı tane tankın olduğu yer. Yavaş. Daha sonra kurutma ünitesi ve kojenerasyon ünitesi olacak. Biyogaz depolama da küre şeklinde bir depolama tankımız olacak. Daha sonra bu nokta, buralara alınacak şeyler.
Güzel.
O gaz ve enerji de kullanılacak.
Kullanacağız.
Tesis enerjisi.
Ee, kritik bir şey daha. Orada yapılan arıtmada nasıl burada arıtılan suyu boğaza veriyoruz ya, oradaki suyu bir de Haliç'e vermeyi planlıyorlar ki bu aslında
Evet.
Cinayet.
tam da işte Haliç'in
Cinayet.
Evet, evet.
cinayeti olacaktı.
Evet, evet, evet.
Aslında hem biz bir milyarı aşan bir maliyetten kurtardık, hem Haliç'i kurtardık, hem de orada ne kadardı Silahtarağa'daki alan?
Ali, hem tasarruf hem Haliç'i kurtardınız.
Herhalde bir e, yüz dönüme yakın var mıdır orası?
Var. Var o kadar var.
yüz dönümün üzerinde de bir yeşil alan tasarlıyoruz. Şimdi orası da yeşil alan olacak yani.
Evet. Güzel.
Yani bir bir taşla üç kuş vurduk aslında.
Üç kuş, üçünde de İstanbullular kazandı.
Kazandı. <laughs> Evet, aynen öyle.
Tamam, güzel.
Gel. E, sandalye alın Şafak Beyler.
Merhabalar, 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 merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Başladı. Biz geldiğimizde alan büyük oranda koruma projesi eksenindeydi. Biz şöyle basit bir e, e, şeyle, gerçek bir değerle e, Hasanpaşa Gaz Sahnesi'nin şu de, değerini öne çıkarmak istedik. Dünyada artık iklim krizi büyük bir afet halinde, e, insanlığın geleceğini tehdit ediyor. Katı e, yakıtla üretilen elektrik ya da benzeri enerjilerin tamamının e, artık bir yüzyıl sonra terk edilmeye başlandığı bu dönemde böyle bir alanı iklim değişikliği iletişim merkezi ve iklim müzesine dönüştürmek.
Güzel.
Etraftaki bütün binaları da bir sosyal e, çevrenin bir vahası gibi insanların kullanabilecekleri sosyal donatı alanlarıyla oluşturacağımız bir projeye çevirdik. E, dünyada
Büyük büyük bir kültür hafızası olacak yani Kadıköy için.
e, çok büyük bir havza.
Tiyatrosu da var galiba, değil mi?
Tabii tabii çok güzel bir sahnesi var. Hatta
Komple güzel bir kültür merkezi olacak inşallah.
Ee, İstanbullular keyif alacaklar bundan. Kadıköylüler keyif alacaklar. Umarım İstanbul'un her tarafında buna benzer e, kültür merkezleri oluşur. Başkan da zaten çok kararlı yapacağım. Sayın Başkan buraya gökdelen yap, yaptırmayacaksın değil mi?
E, enerji temalı bir e, bilim merkezi aslında.
Evet.
Burada iklim e, değişimi de anlatacağız.
Öğretmenler bu anlamda kullanabilirler. Hem de e, yeşil enerji ve benzeri sistemlerin kullanılması.
Basın Geniş çalışırsak Güzel.
Yani bir eleştirelliği de var ama sadece eleştirellik değil.
Evet.
Enerjinin nasıl oluştuğuyla ilgili bir proses anlatılıyor.
Burada tabii daha grafiklerimiz falan devam ediyor. Burada deprem enerjisini anlatıyoruz.
Evet. Evet.
Burada bunları bina olarak düşünün. Ve deprem şiddetini başlattığımız anda binaların depreme karşı nasıl tepki verdiklerini gösterdiğimiz bir bölüm oluyor. Ve depremi tekrar azaltıyoruz burada. Karşılıklı olarak aynı zamanda bir hani takım oyunu haline de getiriyoruz burada.
Evet.
Çocuklara güneş enerjisini anlatıyoruz.
Kaya gazına da vurgu yaptık burada.
Hmm.
Kaya gazları şu anda günümüzde çok fazla yaygınlaşıyor.
Burada nükleeri, yani çeşitli malzemeler üzerindeki e, radyasyon değerini gösterip onu ölçebiliyorlar.
Geniş çalışalım lütfen.
Ve eklenen yeni binalar var.
Arkadaşlar sağ binaya geçiyoruz lütfen.
Tuğla binalar ellilerde e, bir teknolojiye cevap versin diye üretilmiş.
Biraz geniş çalışalım. Müsaade edelim.
Arkadaki diğer gazhaneler daha geç dönem.
Binalarımızda e, yeni yaptığımız sahnelerin ve fuaye alanlarının bir gaz tankının içerisinde, en büyük gaz tankımızın içinde e, tiyatro salonu kurduk. Onun fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Zaten birazdan ziyaretimizi yapacağız.
Bu G A binası dediğiniz o galiba değil mi?
Evet.
Evet, evet başkanım. E,
Tuğlaların üzerinde şey var.
Şükrü Bey burada mı fotoğraf verin?
evet.
Harfler falan da var.
Aslında bu tuğlalar başkanım makine parçası. Ya bu aslında bir makine. Yani kocaman bir soba.
Evet.
E, tuğlalar da onun makine parçası.
Tuğlalardan oluşan bir soba.
Evet, makine parçası gibi düşünmek lazım.
Evet.
Hepsinin kendi kodu var. Ee, çok sıklıkla bunların e, çok yüksek bir ısı oluştuğu için hep böyle tamirleri yapılmış ama hep aynı boylarda.
Evet.
O yüzden üstlerinde kodları var.
Enerji anları.
Teşekkürler arkadaşlar.
Tamam, şuraya bir girelim.
İçine göstermesek de olur. Yani şu alan bile kendi başına aslında yaşam.
Evet.
O, o teras başka bir fonksiyon. Yani her yerden e, çok yaratıcı işler çıkar buradan.
Güzel bir şey, evet.
Biraz da kendi halkına emanet edildiğinde zaten bu tür alanlar kendini ortaya koyabiliyor.
Aslında yine bir gaz tankının içinde fuaye alanımız oluyor burada.
Evet.
Şurası gaz tankı oluyor.
Gaz tankının içindeyiz şu an, evet.
Aynen öyle.
İçindeyiz şu an.
Sağda gördüğünüz e, tiyatro kabuğunun içine bunu yerleştirmiş durumda.
Kabuk diyor.
İçine geçince burada amfiyi göreceğiz şimdi, oturma yerlerini.
Olsun, aynı familya sayılır. Aslında burada
Burası ne zaman açılabilir?
şehir tiyatroları hemen hazır burada, girmeye hazır yani.
Ha, güzel. İnşallah.
Konuşmayacağım, orası.
Evet, rotamıza devam ediyoruz.
Evet. Burada e, hem tiyatro,
Mahal oluşturduk.
Etkinlik alanı.
hem kütüphane, hem gezmek için tabii olağanüstü güzel bir yer.
Gösteri, festival, şenlik.
Evet. E, bir de şey yapabilirseniz böyle bir alanda e, açık hava ressamları böyle gelip resim falan yapabilseler. Kadıköy'ün herhangi bir yerinde o da çok güzel olur.
Yani bir nevi canlı performansların olduğu bir alan gibi.
E, yani evet, evet, evet.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Arkadaşlar kalalım burada.
Alanın en büyük noktalarından birisi. Burası bu kütlesiyle beraber ilk sergisini Kanal İstanbul Havzası'nın doğal bitki çeşitliliği ve yaşama kattığı, İstanbul'a kattığı büyük iklim desteği ya da iklimde hasara uğrarsa yaşayacağı felaketiyle beraber anlatacak bir sergi hazırlanıyor şu an. kırka yakın fotoğraf sanatçısı Kanal İstanbul Havzası'nı belgeledi üç aydır bu proje kapsamında. Biz burada yapacağımız ilk sergide İstanbul'un ek- ekolojik değeri olan Kanal İstanbul Havzası'nın su ve diğer değerleriyle beraber anlatacağımız bir sergi yapacağız.
Aslında şey de var değil mi? Biraz sesli çalışmalar da var. Yani oranın belli anlarını, çekimlerini, kuş
Ee, evet.
Evet, evet, evet.
seslerini böyle hani canlı bir ruhla buraya taşıyacaklar.
Güzel.
Aktif e, detayları çok olan ve gerçekten oradaki yaşantıyı da anlatabilen, insanları da kenti biraz daha tanıtmayı amaçlayan. Yani e, buradaki amaç şu, iklim değişikliği öyle dünyanın bir yerinde...
Yani projenin neleri tahrip edip neleri yok edeceğini Kadıköylüler, İstanbullular görecekler yani.
Evet. Evet, evet.
Evet, çocuklar görecek, herkes görecek yani.
Çocuklar görecek. E,
Bu tarz çağdaş e, sergilerin yanı sıra ressamlar için de
Hmm.
evet.
bulunmaz bir nimet yani böyle bir alan.
E, tabii büyük tabloların rahat sergileneceği bir alan.
Tabii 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 tabii.
Yapılınca, fırın yapılınca burası atıl hale gelmiş. Kapatmışlar, bacayı da kaldırmışlar o dönem ama biz burada bunu bulduk. E, zemin çalışmaları esnasında ve bu haliyle korumak için e, restorasyon
Güzel. Güzel.
Komple ateş tuğladan.
çalışmalarımızı yaptık.
Ateş tuğladan, evet.
Evet.
Buyurun efendim.
Ee, bütün basın mensubu arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Umarım e, sizi fazla yormamışızdır.
Bunları daha önce bu şantiyede çektiğimiz bir fotoğraf bizim e, reklam boardlarımızda kullanılıyor.
Teşekkür ederiz efendim.
Son